Aydın Çine Kırsakallar Mahallesi'nde zeytinlik alanda yangın çıktı. Rüzgarın etkisiyle alevler geniş alana yayıldı. Alevleri ve dumanları gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye Orman İşletme Müdürlüğü ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangına havadan üç helikopter, iki uçak, karadan on bir arazöz, dört tanker ve bir dozerle müdahale başladı. Yangın ekiplerin havadan ve karadan yoğun müdahalesi sonucu kontrol altına alındı. Bölgede soğutma çalışmaları sürüyor. İzmir'in Çeşme ilçesinde otluk alanda öğleden sonra çıkan yangın, rüzgarın da etkisiyle geniş bir alana yayıldı. Havadan ve karadan alevlere müdahale edilirken bölgedeki bazı yazlık evlerin tedbiren boşaltıldığı bildirildi. Ildır Mahallesi'nde saat on üç kırkta ziraat alanında çıkan ve ormana sirayet eden yangına ilk müdahale saat on üç elli beşte yapıldı. İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait beş uçak ve on sekiz helikopter havadan alevleri söndürmeye çalışırken karadan da otuz altı arazöz, on üç su ikmal aracı ve dört dozerle ekipler alevlerin daha da yayılmaması için büyük çaba gösteriyor. Bu arada gece gündüz Seferihisar bölgesinde hem yangınla mücadele eden hem de arama kurtarma faaliyeti yürüten gönüllü ekiplerden bazılarının Çeşme ilçesine hareket ettiği öğrenildi.